Present Continuous Tense yani şu anda devam etmekte olan olayları ifade ettiğimiz yapımıza göz atacağız. Bu yapıda öznemize göre mutlaka am, is, are'dan birisini kullanıp arkasından da eylemimize ing takısı getirdiğimizde cümlemiz oluşmuş olacak. I am writing, you are writing, we are writing, they are writing, he, she, it is writing. Yazıyorum, yazıyorsun, yazıyorlar, yazıyor gibi. Negatif bir cümle kuracaksam eğer yine her zamanki gibi not kullanmam gerekiyor. I am not writing, you are not writing, we are not writing, he, she, it is not writing gibi. Soru sorarken de her zamanki gibi am, is, are'ı cümlenin başına atacağım. Are you writing? Are they writing? Is she writing? Gibi. Let's have a look at these pictures. What are they doing? He is swimming. Yüzüyor. They are playing football. Futbol oynuyorlar. She is reading a book. Kitap okuyor. She is playing the guitar. Gitar çalıyor. Present Continuous Tense'te çok fazla kullanacağımız eylemlerin sonuna ing takısı getirirken dikkat etmemiz gereken kurallara göz atalım. Sonu e ile biten fiillerde e düşer, direkt yerine ing gelir. Make, making, dance, dancing, come, coming, dance, dancing gibi. Buradaki örneklerde de görebiliriz. Move, e'yi düşürdüm, moving. Bake, baking, shake, shaking, write, writing. Sonu I, E ile biten fiiller Y alacak. Y, I N G takısı alırlar. Lie, lying. E'yi düşürdüm. Y, I N G takısını getirdim. Tie, tying, die, dying gibi. Eğer tek heceli bir fiilin sonu sesli, arkasından da sessiz bir harfle bitiyorsa son sessizi ikileyerek ing takısı koymamız gerekiyor. Ancak bu kuralın bir istisnası var. Y ve W harfleriyle bitiyorsa eğer kelime bu kural geçerli olmayacak. Direkt ing takısını getireceğiz. Stop, bakıyorum sessiz bir harfle bitiyor. Öncesinde sesli bir harf var. O zaman ikilemem lazım. Stopping. Run aynı şekilde running. Get, getting, swim, swimming bu kuralın geçerli olduğu bazı örnekler. Sit gene bakıyorum sessiz bir harf. Öncesi sesli. O zaman ikiledim. Sitting. Cut, cutting aynı şekilde. Ancak cry ve sew örneklerinde göreceğimiz aynı kural geçerli ancak Y ve W harfleriyle bittikleri için ikilemem gerekmiyor. Cry'ı bir inceleyelim. Sessiz bir harfle bitiyor ama önceki harfi de sessiz. Tamam, yapmam gerekmiyor. Ama sesli de olsaydı zaten Y bu kuralda geçerli olmayacaktı. Crying, direkt ing takısını ekledim.
Sew, bakıyorum W ile bitiyor. Önceki harfi sesli ama bu kuralımın istisnası. O yüzden ikilememe gerek yok. Direkt ing takısını getirdim. Sew, sewing. İki veya daha fazla heceli fiillerde son sesinin ikilenmesine gerek yoktur. Happen, happening, visit, visiting, remember, remembering. Sonu iki sessizle biten tek heceli fiiller doğrudan ing takısı alırlar. Yani bir önceki harfi sesli bir harf değilse tek heceli de olsa gene direkt ing takımızı ekliyoruz. Helping, working gibi. O zaman Present Continuous Tense'in kullanım yerlerine beraber göz atalım. Konuşma esnasında devam eden olayların anlatımında kullanılır. The telephone is ringing. Telefon çalıyor. I am preparing the report right now. Şu anda raporu hazırlıyorum. John is working in the meeting room at the moment. John şu anda toplantı odasında çalışıyor. Linda is working on a new project. Linda yeni bir proje üzerinde çalışıyor. I am watching the news now. Şimdi haberleri seyrediyorum. Bugünlerde gerçekleşen olayların anlatımında kullanılır. I am reading a great book nowadays. Bugünlerde harika bir kitap okuyorum. Selma is learning to drive these days. Selma bugünlerde araba sürmeyi öğreniyor. Değişmekte olan durumları bu zamanda ifade ederiz. The daytime is getting shorter. Gün giderek kısalıyor. Inflation is rising very fast. Enflasyon hızla artıyor. The weather is getting dark. Hava kararıyor. Yakın zamanda gerçekleşmesine kesin gözüyle baktığımız olayların anlatımında kullanılır. Future meaning, yani şimdiki zamanı gelecek zaman anlamında kullandığımız yapı. Bunu aslında Türkçe'de de yapıyoruz. Hani bu akşam şuraya gidiyoruz, akşam size geliyoruz gibi. Aslında gelecek zamanı ifade ediyoruz ama şimdiki zamanla kullanıyoruz. You are having a visa exam next week. Gelecek hafta vize sınavı oluyorsun. Are you watching the match tonight? Bu akşam maçı izliyor musun? Are you coming to the party tonight? Bu akşam partiye geliyor musun? Our general manager is flying to Paris for business next week. Genel müdürümüz haftaya iş için Paris'e uçuyor. They are having dinner with the sales team next week. Haftaya satış ekibiyle akşam yemeği yiyorlar. Let's look at the pictures. Are they running? Bakıyorum cümlemin başında what, when, who gibi herhangi bir soru kelimesi yok. O zaman bu bir evet hayır sorusu. Are they running? Koşuyorlar mı? Yes, they are. Evet, koşuyorlar. Is she using a computer? Bilgisayar kullanıyor mu? Yes, she is. What is he doing? Ha, bu sefer bir soru kelimesi görüyorum. What? What is he doing? Ne yapıyor? He is climbing. Tırmanıyor.
What is he doing? Ne yapıyor? He is playing golf. Golf oynuyor. Is she teaching something? Bir şeyi öğretiyor mu? Yes, she is. She is teaching something. Let's ask some questions together. Beraber birkaç soru soralım. Verilen cevaplara bakalım. Nasıl sorular sormamız gerektiğine göre cümleler kuralım. Birinci soruya bakıyorum cevabına. No, I'm not watching T V. I'm reading a book. Ha, o zaman benim bir yes, no sorusu sormam gerekiyor. Bir soru kelimesine ihtiyacım yok. So I say, are you watching T V? No, I'm not watching T V. I'm reading a book. İkinci soruya bakıyorum, cevabımızda demiş ki James is cooking for us tonight. James bu akşam bizim için yemek pişiriyor. E ben o zaman kim diye sorabilirim. Kim bizim için yemek pişiriyor? Who is cooking for us tonight? James is cooking for us tonight. My friends are playing basketball. Sorry, my friends are playing football at the moment. Arkadaşlarım şu anda futbol oynuyorlar. Arkadaşların şu anda ne yapıyorlar diye sorabilirim. What are your friends doing at the moment? My friends are playing football at the moment. Dördün cevabına bakalım. Thomas is studying in his room. Thomas odasında ders çalışıyor. Thomas ne yapıyor diye sorabilirim. What is Thomas doing? Thomas nerede ders çalışıyor diye sordum. Where is Thomas studying? Thomas is studying in his room. Susan is getting prepared. Ha, Susan hazırlanıyor. Çünkü because she is going to a party tonight. O zaman ben neden hazırlanıyor Susan diye sorabilirim. Why is Susan getting prepared? Susan is getting prepared because she is going to a party tonight. Hazırlanıyor çünkü bu akşam bir partiye gidiyor. And finally, let's answer some questions in present continuous tense. Are you listening to music now? Şimdi müzik dinliyor musun? No, I'm not. I'm doing my homework. Hayır, dinlemiyorum. Ödevimi yapıyorum. What are you doing at the moment? Şu anda ne yapıyorsun? I am watching a movie. Film izliyorum. What is your teacher doing now? Öğretmenin şu anda ne yapıyor? He is writing on the board. Tahtaya yazı yazıyor. What are your friends doing right now? Arkadaşların şu anda ne yapıyorlar? They are having an exam. Sınav oluyorlar. What are you doing tonight? Bu akşam ne yapıyorsun? I am going to a party. Bir partiye gidiyorum. Why are you learning English at oydem? Neden OYDEM'de İngilizce öğreniyorsun? I am learning English because I want to find a good job. İngilizce öğreniyorum çünkü iyi bir iş bulmak istiyorum.